Alo, ben Abbas.
Ben Kemal, geliyorum.
Alo.
Ben Kemal, geliyorum.
Telefon eden Kemal'di. Buraya geliyor. Alo.
Ben Kemal, geliyorum.
Efendim bir kez daha günaydın. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu şu anda Çalar Saat'te konuğumuz. Ee, az önce de izlediğiniz Yeşilçam'dan Kılıçdaroğlu geldi.
Evet, evet,
Ee, ben Kemal geliyorum dedi ve bugün de Cuma günde buluştuk.
evet.
Efendim bugün bizim e, başlangıçta...
Böylece programınıza geldim.
Evet hocam e, çok teşekkür ederiz.
Evet,
Efendim şimdi biz bugün e, başlığımızı başlangıçta sizden aldık. Türkiye bilmeli ve demiştiniz ki siz Türkiye artık şunu bilmeli, ayrışmayacağız, inadına kucaklaşacağız.
evet, evet. Öyle.
Başlangıçta böyle bir etiket belirledik. Şu anda da Kılıçdaroğlu Çalar Saat'te diyoruz ve pek çok mesaj geldi.
Evet,
Bizim de soracağımız pek çok soru var ama aynı zamanda size sesini duyurmak isteyen e, izleyicilerimiz de var.
evet. Var. Evet. Evet.
Onların sesine de kulak vermek istiyoruz. Ortak mutabakat metniyle başlayalım mı?
Başlayalım.
Ortak mutabakat metni biz de e, tabii dersimize çalıştık.
Siz nereden istiyorsanız oradan başlayacağız. Evet, evet.
Yani iki bin üç yüz vaat, dokuz ana başlık, yetmiş beş alt başlık.
Evet, evet, evet.
iki bin üç yüzden fazla aslında buradaki vaatler ve bu mutabakat metnini bir kez daha göstermiş olayım ben kamerama.
Aslında fazla, evet, evet, evet.
Bu vaatler içinde sizi en çok heyecanlandıran, en çok üzerinde durduğunuz bir başlık var mı? Yani pek çok başlık vardır ama
Tek başlık yok aslında ama yani bütün tümünü dikkate aldığınızda artık Türkiye'nin bir daha krizlere girmeyeceği bir altyapıyı oluşturuyoruz burada. Ve Türkiye'de siyasetin kısır çekişmelerden uzaklaştığı yeni bir anlayışı inşa ediyoruz burada. Ve bu bizim demokrasi tarihimizde bir ilk. Belki dünya demokrasi tarihinde de bir ilk. Altı lider bir araya geliyorlar ve kendi ülkelerinin sorunlarını çözmek için var olan kalıcı ve giderek de artan sorunlarını çözmek için üretiyorlar. Bir araya geliyorlar, çalışıyorlar. Kendileri, kurmayları akademik dünyadan katkı alıyorlar, iş dünyasından katkı alıyorlar. E bundan heyecanlanmamak mümkün değil. Tabii baktığınız zaman gerçekten her birimiz özveride bulunuyoruz. Bir şey daha ifade edin burada.
lütfen buyurun.
Dikkat edersen mutabakat metni diyoruz. Bu kavram da önemli. Mutabakat, yani altı liderin altına imza attığı ve iktidar olduğumuzda ki Allah'ın izniyle olacağız, o zaman da bunu hayata geçireceğimizi halkımıza söz veriyoruz. Bir araya geliyoruz, söz veriyoruz. Az önce söylediğiniz kitabı elimize alıyoruz ve bununla da fotoğraf veriyoruz seksen beş milyona. Dolayısıyla bu beni en çok heyecanlandıran bunun bitmesi ve benim dünyamda yarattığı umut.
Şimdi Millet İttifakı yerel seçimler öncesinde e, dört partiyle kurulmuştu.
Evet.
Sonrasında genişledi, e, taban olarak da bayağı bir genişledi.
Evet. Evet.
Sizin de söylediğiniz gibi yani dünya tarihinde ya da Türkiye siyasetinde ilk kez böyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz.
Öyle. Öyle.
Yani Saadet Partisi ile C H P, işte İyi Parti ile diğer partiler, AK Parti'den kopup da kurulan ama AK Parti'ye ciddi itirazlarla kurulan partiler yan yana geldi.
Evet. Evet.
Her konuda mutabakat olamayacak, yani olamayacak isimlerin iki bin üç yüz maddeyi buraya e, Türkiye'nin önüne koyması çok kıymetli.
Evet. Evet. Evet.
Peki sonrasında yani yapıcı bir eleştiri geldi mi mesela Cumhur İttifakı'ndan? Ya evet ya biz bunu da dikkate alabiliriz dediğiniz, yani derme çatma bir masa lafını duyduk.
Emin olun e, yapıcı bir e, eleştiri gelmedi. Yani e, Sayın Erdoğan'ı dinlediğinizde ya en azından şurası doğrudur diyebilirdi, değil mi? Ama hayır, tümüyle hayır bu mümkün değil falan gibi e, bana göre sağlıksız bir eleştiri yaptı. Önemli olan şu e, İlker Bey, her şey burada var mı diye sorarsanız her şey burada yok. Bu bir ortak mutabakat metni. Altı liderin bir araya gelip evet biz bunu yapacağız ve bunu hayata geçireceğiz dedikleri güzel bir metin, güzel bir kitap. Ve dolayısıyla bu Türkiye'de demokrasi tarihini veya siyasal partiler tarihini yazacak olan bütün akademisyenler buna başvuracaklardır. Bu nedenle bunu çok fazla sayıda bastırdık, çok talep var ve onlara da gönderdik. Burada neyi öngörüyoruz? Bir, burada e, Türkiye'nin e, teknoloji devrimini yakalamasını öngörüyoruz. Üniversitelerin özelliğini öngörüyoruz. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye'yi öngörüyoruz. Üretenin, alın teri dökenin kazanacağı, avantadan para kazananların ise kazanamayacağı bir düzeni öngörüyoruz. Ve yine burada adaleti öngörüyoruz, hukuku öngörüyoruz. Ve yine burada Türkiye'de bir kez daha yolsuzluk olmasın, yolsuzluk defterini tümüyle baştan sona kapatalım diye e, bizim parlamentoda e, yeni bir yasal düzenleme yapmayı öngörüyoruz. Ve dolayısıyla bu çerçevede ele aldığımızda meseleyi yolsuzluklar konusunda duyarlıyız, e, gelir dağılımının dengeli olması konusunda duyarlıyız, istihdam yaratma konusunda duyarlıyız, e, çiftçilerin, üreticilerin kazanması konusunda duyarlıyız, sanayicinin teknolojiye yatırım yapması ve bu alanların teşvik edilmesi konusunda duyarlıyız. Yani birden fazla konumuz var ve bütün bunların tümünü burada ele aldık. Eksiğimiz olabilir mi? Elbette bütün eksiklikler olabilir. Ee, onları da saygıyla karşılar. Alırız tabii. Yani sonuçta bir de şu var İlker Bey, hayat dediğiniz durağan değildir. Hayat dediğiniz sürekli değişir ve her değişim yeni sorunlar, sorunlar yaratabilir, yeni krizler yaratabilir. Önemli olan burada bir araya gelip evet bir sorun mu var? Tamam güzel, oturalım ve biz bunu çözelim diye. Bir şey daha bu. Bu da önemli bakın.
Lütfen.
Şimdi İlker Bey, devleti bir kişiye teslim ederseniz bir kişi bunu yapamaz. Yapmadı da zaten, yapamadılar da zaten. Bana söyler misiniz? Onlar Cumhur İttifakı diyorlar değil mi?
Evet.
Cumhur İttifakı'nın böyle bir çalışması var mı? Bir çalışma ortaya koydu mu? Bir masanın etrafına gelip Türkiye'nin sorunlarını konuştular, tartıştılar mı? Hayır. Tam tersini yaptılar. Bir araya gel, gel, geldiler. Biz Millet İttifakı'nı nasıl dağıtırız diye. Kendi yandaşları, kendi gazetecileri, satın aldıkları iş insanları, bütün bunlarla beraber acaba Millet İttifakı'nı nasıl dağıtırız? Birisi bir şey söyledi, onun üzerine işte saatlerce te- televizyon programını nasıl yapabiliriz diye. Biz ne yaptık? Tam tersine. Gayet sakin bir araya geldik ve bir program yaptık. O program çerçevesinde ayda bir mi toplayacağız? Toplanacağız. Karar mı verdik? O bir sonraki ayda toplandığımızda hangi konuları netleştireceğimizi, hangi konular üzerinde uzlaşma sağlayacağımızı oturuyoruz, tartışıyoruz. Alt kadrolar bir araya geliyorlar. Toplandığımızda genel başkanların önüne metinler geliyor. Yüzde yüz anlaşamadıkları konular varsa metinler üzerinde genel başkanlar uzlaşıyorlar ve sonunda bir metin çıkıyor. Yani daha doğrusu bir düşünce çıkıyor ortaya.
Zor bir süreç mi oldu? Yani zaman zaman tabii ki ya hiçbir parti aynı fikirde olmak durumunda değil. Zaten öyle olsa herkes bir çatı altında olurdu.
E, elbette. Tabii, tabii.
E, şimdi e, toplanılıyor, yemek yeniliyor ve dağılıyor eleştirisi geldi.
Evet. Evet.
Altılı masa dağıldı, dağılacak. İşte göreceksiniz önümüzdeki günlerde bakanlık tartışması, kavgaları da yaşayacaklar.
Evet. Evet. Evet.
Hiç bakmayın onlara, işte kuklalara kim ta, e, itimat eder, talimatı dışarıdan alıyorlar. Bu metin bir talimatla dışarıdan yazdırılan bir metin mi?
Tek kelimesi değil. Tek kelimesi değil. Tamamen eğer milli deniyorsa işte milli metin budur. Her alanda Türkiye'nin çıkarlarını önceleyen bir metindir. Neresi dışarıdan alındı? Çıkıp söylesinler şurasını dışarıdan aldınız diye. Hangisi dışarıdan alındı? Yani çiftçiye e, ektiği ürünün karşılığını vermek dışarıdan talimat almak demek midir? İşsizliği önlemek diye yeni yatırımları yapacağız dediğimiz zaman dışarıdan talimat almak mıdır bu? Yoksa yapmayın, her şeyi dışarıdan alın. Asıl talimat o. Eğer buğdayı dışarıdan alıyorsanız, yanlış politikalar izliyorsanız dışarıdan aldığınız talimatın gereğidir bu. Bunu da açık ve net ifade edeyim.